Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival serimizin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar ne yapacağız? Bu bölümde tarımı geliştirmeyi planlıyorum. Tarım arazisi yapacağız, buğday ekeceğiz, ekinler ekeceğiz ve bunları hasat edip ekmek yapacağız. Yani tabii ki bu bölümde ekmek yapar mıyız bilmiyorum ama henüz bu aşamaya gelmedik. Daha tabii büyümesini falan bekleyeceğiz. Büyümeleri de uzun sürdüğü için yani belki bir bölüm iki bölüm beklemek gerekiyor. Hemen şöyle gözümüze geçelim. Yalnız manzaramız çok iyi değil mi? Bakın şurada da balıklar yüzüyor. Hatta biraz balık da avlarız ya bu bölümde. Hani çok boş geçmesin diye balık falan avlarız. Hatta karşıya da mı gitsek? Yok yok. Karşıya daha sonra gideceğiz. Biraz daha geliştikten sonra gideceğiz. Oraları da keşfedeceğiz tabii ki. Şimdi şöyle hemen size şeyi göstereyim. E, tarım arazimi göstereyim küçük bir. Önceki bölümdeki yaptığımız ev buydu arkadaşlar. Bu arada önceki bölümü izlemediyseniz eğer aşağıda link koyacağım. Oradan önceki bölümlere de gidebilirsiniz. Evimiz bu şekilde bayağı güzel oldu tabii ki. Tam bitmiş hali değil bu arada. Bunu e, geliştireceğiz. Hatta ikinci kat çıkmayı planlıyorum sonraki bölümlerde. Bu bölümde daha çok tarıma ağırlık vermeyi planlıyorum. Şimdi burada bir, iki, üç. Bir de bunlar var değil mi? dört, beş, tamam. beş tanesi büyümüş. Şöyle beş tane buğdayı şuraya kapatayım ben bu arada. Şu otları hızlıca şuraya ekelim. Tamam. Şuradan da hızlıca ilk ekmeğimizi yapalım o zaman. Hatta şöyle bir yiyelim de karnımız doysun bir güzel. Evet, bu şekilde bir sürü ekmek yapacağız arkadaşlar ve e, hani bu gerçekten büyük bir dönüm noktası olacak. Çünkü yemek sorununu çözdüğümüz zaman her şey yapabileceğiz. Fırınlarımızda bir şey var mı? Yok galiba. Evet, şöyle buğdayı ve tohumu şöyle koyalım. Hatta bir tane daha sandık yapalım bize en iyisi ya. Böyle olmayacak. Geniş bir sandık yapalım. İçeriye koyalım. Hatta bu eşyaların hepsini içeriye koyalım artık değil mi? Artık bakın burası bizim yatak odamız. Küçük bir oda yaptık ayrı. Üst katı depo gibi bir yer yapmayı planlıyorum. Hatta belki bugün bile yapabilirim. Bilmiyorum ya. Bakacağım. Eğer yapabilirsem bugün yapacağım. Şimdi sandığımızı şöyle şu köşeye koyalım. Ve bütün ne var ne yok, çer çöp her şeyi buraya atalım. Şöyle fidan şey o bu, tamam. Burası daha çok inşaat malzemelerinin olduğu bir alan oldu gibi sanki de. Şunları da, ocakları falan alalım. Buradaki eşyalarımızın hepsini alalım. Çünkü buralar değerlenecek. Şuradaki eşyaları da alalım. Tamam. Küçük sandığı, bu sandık önemli olduğu için önemli eşyaları koyacağım. Yani bu da yatağımızın başında mı olsa? Gerçi çok önemli eşyalar yok da hani böyle elmas, zümrüt tarzında şeyler olursa eğer onları koyarız. Buraya abi şimdilik bulduğumuz böyle hani fidandır, ot, işte ne bileyim mesela kakao çekirdekleri gibi şeyleri koyalım, işte çiçek falan. Mesela bunlar aslında değerli şeyler ama bunlara için daha çok, hatta bunları alalım ya, dur dur değerli şeyleri alalım. Mesela obsidyen de şey, bu da biraz şey.
Değerli değil gerçi de. Kömür olsun. Mesela bir tane daha sandık yapalım ve o sandıkta böyle maden malzemeleri falan olsun. Hatta yanına mı yapsak? Yani çok sandık koymaya gerek yok. Bunu buraya hepsini koyalım ya biz. Değil mi? Hepsini buraya koy abi, ne olacak ya. İki tane ocak var. Bu ocakları da ıı, dur kafam karıştı. Şöyle iki yana koysak ama geçişi engellediğimiz için burası şey olsun ya. Boş kalsın. Buraya koyalım ya. Çok da önemli değil bunlar. Çakmak taşını alalım. Şöyle bir şuraya yemeği koyalım. Demir koyalım. Tamam mı? Şimdi bunu alalım. Bunda işimiz çok. Bir de bir tane hızlıca bir kürek yapalım. Hatta iki tane kürek yapalım. Çünkü bu bölümde baya bir kazma yapacağız. Bir de tabii ki tabii ki önemli olan... Aa, biz kapı yapmamışız bu arada. Dur dur hemen hızlıca bir kapı yapalım. Hem buraya hem de buraya iki tane. Hatta bu kapıyı yapmaya gerek yoktu ama olsun. Ama bu elimizdeki kapıyı da e, atabiliriz. Şöyle bir yakalım çöpümüzü. Evi şöyle tekrar bir göstereyim unutanlar için. Ya çok da büyük bir ev değil gerçi. Çok gelişmiş bir ev değil. Hızlı yaptım. Çok özen göstermedim. Ama yine de idare eder bizi şimdilik. Bir de çok fazla ev yapma hevesinde değilim. Yani o önceki videoyu çekerken birazcık ondan kaynaklı. Tabii biz bu evi daha da güzelleştireceğiz, daha da büyüteceğiz. Ya, ya da tamamen sıfırdan bir ev inşa edeceğiz. Artık bilmiyorum ne yaparım. Bu eve e, dokunur muyum? Ya pek zannetmiyorum ama dokunursam üst katı yaparım. O kadar yani. Onun haricinde pek bir şey yapacağımı zannetmiyorum. Şimdi hızlıca böyle toprakları temizleyelim buradakileri. Hatta burada bayağı bir toprak temizleyeceğiz. Sadece toprak değil ya. Şimdi ben bu alanı çok sevdim bu arada. Hani şakasız çok sevdim. Ya şu manzara olsun, göl olsun, bir sürü balık falan var. Yani ağaçlık alan var. O kadar güzel bir yer ki yani şu an bu yerleşim yeri. O yüzden burayı bayağı bir büyütüp hani arkalara doğru artık ne yaparız bilmem. Hani yavaş yavaş büyük bir şehir bile yapabiliriz. Ya bir köy bulursak neden olmasın değil mi? Şimdi köylülerle ticaret de yapabildiğimiz için çok daha güzel olur böylesi tabii ki. Şimdi ben buraları hızlı çekimi alacağım. O zaman bittiği zaman tekrardan dönmüş olacağım.
Evet ve iki baltamız da kırıldı beklediğim üzere. Akşam da oldu zaten, şöyle hemen bir uyuyalım. Kalktıktan sonra da hızlıca şuradan iki demir alacağım. Tekrardan iki balta yapacağım. Ben yeter zannediyordum ama bayağı bir e, toprak varmış orada. Gerçekten inanılmaz. Şimdi bu çöpleri hemen şöyle bir atalım. Toprakları falan hızlıca. E, devam edeyim. Hatta hiç izletmeme gerek kalmasın. Şöyle hızlıca son halini ben size göstereceğim. Evet, burayı bayağı bir uğraştım ve e, şu kadarcık bir alanı temizledim. Ama çok memnun muyum? Aslında çok memnun kalamadım bu yerden. Çünkü şurası çok köşelik oldu ya. Hani pek simetrik durmadı gibi. Bilmiyorum, böyle bir dağlık bir alan gibi oluşturmaya çalıştım. Hani doğal görünsün diye. Yine de bu alan bana tersiz geldi. Yani bilemiyorum. Yani yeter mi yetmez mi bakacağız. Ya bu alanı aslında şey yapacaktım. Hani planım burayı tarım arazisi yapmaktı. Aslında olabilir ya. Çok da büyütmeye gerek yok. Çok abartmayalım. Yani şuradan şöyle şuraya kadar bir arazi yapabiliriz aslında. Ve şu kalanları da alabiliriz ya. Burayı düzlük bir alan bile oluştursak olur. Veya şey yaparız ya buraya. Şey de olabilir aslında. Bu arada yağmur yağması iyi olmadı ya. Yağmur da başladı. Neyse. Kırık taşlarla aslında burayı kapatabiliriz. Nasıl fikir? Değil mi? Şu dağlık alan gözükmesin. Bence çok iyi. Onu yapalım bence. Veya kare gibi gözüksün. Şöyle gelsin. Değil mi? Zaman da garip ya. Yine hava değişik değişik tripler atmaya başladı ya. Şu, şuraya bakar mısın abi? Akşam mı oluyor bu arada, anlamadım da. Şimdi bir kürek daha yapacağım. Bir tane demirim kaldı bu arada. Kova yapmıştım. Kova önemli. Kürekle abi son rutuşları atacağım. Şöyle. Burası böyle değil de daha çok düz bir alanmış gibi olsa bence çok daha iyi olur. Hani şu yandaki kırıkları atacağım sadece. Ya burayı böyle bölmek lazım ya. Birazcık uzun iş olacak ama şuraya kadar yapabilir miyiz? Yani çok da bir şey yok gerçi. Şuraya alacağım sadece. Şöyle bir çizgi... Ana... Oh. Abi Enderman'miş. Ya o kadar kork korktum ki az önce. İyi ki yağmur yağıyor bu arada ya. Yanlışlıkla Enderman'e bile vurma ihtimalim vardı yani. Neyse arkadaşlar, ben buraya çizgiyi çektim. Ben burayı hızlıca kazıp geliyorum. Evet, aralıksız neredeyse bir saattir falan çalışmışımdır. Öyle söyleyeyim. Çünkü demir bitti ve demir bittiği için şöyle bir yandan da göstereyim size arkadaşlar. Bakın şurayı duvarla ördüm bu şekilde. Hani köşe olarak durunca pek gözüme sinmedi. Hani tasarım olarak da çok iyi olmadı zaten. Şurada fidanlar falan var. Bir de üstteki ağaçları falan da topladım arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şimdi buraya toprak öreceğim. altmış dört otuz sekiz bu yeterli olur herhalde ya. Şu topraklardan öreceğim hızlıca. Daha sonra lan oğlum eve girdi lan örümcek. Şu örümcek eve girmezse umarım e, mutlu olurum da. Neyse, kapıdan da içeriye şey yapamaz gerçi, orada kalır o, neyse. Şimdi buraları toprak öreceğiz ve daha sonra aa, bu altmış dört bize yetmeyecek ama neyse, birazdan evden alırız, bir sürü toprağımız var zaten. Planım şu şekilde, burası tamamen bir tarım arazisi olacak. E, tarla olacak yani. E, gider misin örümcek? Burası benim evim. Teşekkürler. Şimdi hemen Buraya gelelim. Şunları önce bir atalım. Biraz da odun modun kestik bu arada. Şimdi şu altmış dörtlüyü alalım. İki tane alsak iyi olur. Bu örümceği ben sevdim ya. Sen burada kalsana ya. Gir evime gir, evime gir. Ben bir şey diyeceğim. Yalnız bunlar bize geceleri saldırıyor değil mi? Böyle bir şey var mıydı arkadaşlar? Test ederiz. Gir bakalım. Ah, ana! Lan! Sana vurmadım ki ben. Oğlum ben sana vurmadım ki. Niye öyle oldu, bir anda saldırdı bana? Ya büyük ihtimal ondandır ya. Bak bunu ilk defa çözüyorum ama muhtemelen ondandır. Burası gölgelik alan ya. Karanlık kısma geçince bana saldırdı. Sizce öyle mi arkadaşlar? Gerçekten bu arada bilmiyorum, biliyorum biraz komik ama yani akıl yürüttüm. Çünkü gündüzleri örümcekler saldırmıyor ama geceleri saldırıyor. Yani geceden kastım karanlıkta da saldırıyorlar. O yüzden eve girince bana saldırdı. Keşke saldırmasaydı ya. Neyse. Şimdi burayı bu şekilde kapattıktan sonra bu arada yemek yiyelim ya. Canımız da azmış. Evet, şimdi planımıza geçebiliriz. Buraya başka bir şey düşünüyorum. Muhtemelen mağara yaparım ya da bilmiyorum. Bakın burası mesela su altı. Böyle küçük bir su altı e, konağı da yapabilirim. Böyle değişik bir alan, bir oda yapabilirim. Öyle bir şey var aklımda. Şimdi burası aslında güzel, daha güzel bir yer olabilirdi. Hani e, tarımdan da güzel bir yer olabilirdi. Ama tarım yapacağım. O kararım kesin. Şunları bir toplayalım. Bir yandan da ot toplamaya çalışıyorum. Hani buğday toplayalım da burayı daha çok büyütelim diye. Çünkü daha buğday arayacağız etraftan falan. O baya bir zorlu olacak. O yüzden buradan da hızlıca bir yandan ben bir şeyler uğraşırken, inşa ederken buradakiler büyüsün. Bize daha çok tohum versin. Şimdi eşyaları buraya koyalım hızlıca, topraklarımız falan. Bu arada bayağı toprak var. Hani bunlarla yine bir şeyler yaparız illaki. Ee, şunları bulduğumuz yerlere koyalım. Burada var mı? Ya şu odun, tahta, matta ürünleri falan, bunların hepsini alacağım. Bunları başka bir sandığa koymayı planlıyorum. Çünkü burası neredeyse doldu zaten, hani inşaat yapa yapa. Bu sandık muhtemelen inşaat şey olur. Yani böyle taş, toprak vesaire bu tarz. Bir de şöyle bir geniş sandık daha yapalım biz. Bu geniş sandığı mesela şu üste mi koysak? Şuraya koyalım ya, aynen. Burada da full böyle şey, daha çok odun, tahta tarzı o tarz şeyler koyalım. İşte çubuklar falan olsun bu şekilde. Daha sonra buraya da elimizde olan her şeyi koyacağız yani. Buğday da koyalım. Tamam. Aletleri falan ayrı bir yer yapalım ya. Ayrı bir... Yalnız bir şey değil mi? Şaka maka sandık sayısı çoğalmaya başladı. Ben genelde bu kadar sandık yapmam kolay kolay. Ama bu sefer bakıyorum da bayağı bir sandık oldu. Şimdi buraya koyalım o zaman onu da. Buraya da alet, edevat falan koyarız. Ya yağmur yağdı yine ya. Hiç sevmiyorum şu yağmuru. Balta mı yapsak? Şimdi taş da yok. Demir de yok pardon. O yüzden maalesef taş balta yapacağız. Kazmamız da bitmek üzere. Bir de bir yandan kazma yapalım. Bunu çöpe atacağım bu arada, onu söyleyeyim. O zaman şöyle önce bir kazma yapalım. Aa, çubuk yok. Şöyle.
Kazma, bir de balta, tamamdır. Bir dakika, kafam karıştı. Buraya koyacağız. Bu bunun yerine geçecek. Tamam, bu şekilde. Bunu kullan, bunu yaksam mı? Ama yok ya, şimdi önemli bir şey olursa eğer bunu kullanırız arkadaşlar. Şimdilik bu kalsın. Hani önemli madenlerde falan demir memir, hani altın alamıyoruz ya mesela o günkü gibi. O günkü gibi olmasın diye o kalsın yukarıda, kullanırız yani acil bir durumda. Şimdi bunu, bunu bir atsak. Yağmur da yağıyor ama tamam. Daha sonra burası değil mi? Tahta, odun var vesaire. Çöpler, malzeme ve aletler, tamam. Karışmamız için tabela falan da koyarım illaki. Şimdi ne yapacağız? İşimiz tam bitmedi. Ee, ben kovayı unuttum bu arada. Şurada küçük bir bölgede öncelikle sonsuz bir su döngüsü oluşturacağım. Yani böyle et, ateş yakmak yerine direkt şuraya bir çöp yaparız değil mi? Her şeyi oraya atarız, daha iyi. Hızlıca nasıl yapalım? Mesela şurada olsun çöp, tamam mı? Şöyle. Bu hep yanacak mesela ama bizim yanmamamız gerekiyor. Yani etrafına mesela taş koyabiliriz değil mi? Şöyle bir taş alalım birkaç tane. Bu taştan mesela bu taşları genellikle kullanacağım zaten ben. İnşaat için falan. Biraz merdiven yapalım. Basamak yapalım. Tamam mı? Şöyle olsa. Ama böyle biraz garip gözüktü ya. Şöyle olabilir aslında. Bu da çok tuhaf oldu ama. Ya buraya kadar nasıl atacağız abi? Merdiven olması lazım. Şöyle yapalım o zaman. Tamam ya, çok abartmayalım. Şöyle merdiven kısmı burası böyle olsun. Ee, basamaktan şöyle buraya kapatalım. Tamam. Ama yanmamamız için şöyle yapsak buraya eşya atabilir. Aa bak atıyoruz. Çok güzel. Tamam tamam, harika. Oldu gibi ya. Küremizi alalım tabii ki de de. Mesela şöyle yaktık. Üstten yağmur girmiyor. Değil mi? Harika. Mesela şimdi bir test. Mesela şöyle gitmeye bir çalışsak gidemiyoruz. Tamam. Atsak. Güzel. Gidiyor. Tamam. Çöp kutumuz da hazır arkadaşlar. <laughs> Mangal gibi oldu gerçi ya. Değil mi? Biraz atması zor da şöyle şöyle atacağız işte. Çöpümüz hazır. Bir de buraya hatta tarım arazisine yakın bir yerde de şöyle dört tane blok kazalım. Hatta bilmeyenler için de güzel olur. Öğrenmiş olursunuz. dört tane kuyu kazıp sonsuz su yapımını göstereceğim sizlere. Şimdi kovayı alıyoruz tabii ki. Dur şu küreği şöyle koyalım. Tamam. Bu arada akşam mı oldu? Biz hemen bir uyuyalım da. Tamam, çok güzel. Yağmur da durdu. Şimdi şöyle bir yemek yiyelim önce. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle bir yerden, denizden, gölden, rastgele bir yerden su alıp Dört köşenin bir önce bir köşesini mesela buraya sol köşeye koyduk. Diğerini de bir tane daha su alıyoruz ve bunu da arkadaşlar sağ alt köşe, yani mesela az öncekini buraya koyduk. Onu da tam onun karşısı olan çapraz kısma koyduğumuz zaman buradan istediğiniz kadar su alabilirsiniz sonsuza kadar. Böyle bir güzelliği var. Şimdi bir tane kovayla zaten yakın olduğumuz için burayı full çiftlik arazisine dönüştürebiliriz. Ama birkaç tane çapa yapmamız lazım bizim ya. üç tane daha yapsak çapayı güzel olacak. Şöyle üç çapa daha tamam. Çünkü bayağı bir çapa kullanacağız. Şimdi en kenardan başlayalım. Ya şimdi şöyle bir planım var. Ben bu çiftlik arazisinde kolay yürümek istediğim için, tamam mı? Solda en böyle en soldan böyle bir yürüme arazisi yapalım. Yürüme yeri. Yani ikili biraz fazla oldu ama çünkü sandık mandık da koyacağımız için ikili iyidir. Ya burayı biraz daha özenli yapalım. O yüzden bura diye her yeri şey yapmaya gerek yok. Hani tarla yapmaya gerek yok. Sonradan pişman olmayalım. Önce planlı planlı yapalım önce her şeyi. Buralar yürüme arazisi olacak. Çünkü büyük bir tarım arazisi olduğu için yani toprağa basmak istemiyorum. Tamam. Buraya kadar buraya kadar tahta yapacağız, tamam mı? En son tabii ki. Şimdi buradan başlayalım. bir, iki ama yapmadan önce dur. Şimdi üç yaptık ya. Bak şimdi üç yaptık. Buradan da bir, iki, üç. Buradan bir, iki, üç. Buradan bir, iki, üç. Ee, tam burası mı? Şimdi şurası değil mi? Burası arkadaşlar. Aynen öyle. Burayı kazıyoruz bir adet. Buraya su. Neden su? Çünkü tarımda her zaman üç blok öteyi ıslatır. Yani biz buraya şimdi ekin ektiğimiz zaman, tamam mı? Bu ekin burada büyür, burada büyür, burada büyür ama buradaki toprakta büyümez. Yani dördüncü blokta büyümüyor. O yüzden bu plan çok önemliydi. Şimdi buradan yine aynı şekilde önce biz huları koysak iyi olur. bir, iki, üç yaptık. Ee, gerçi buraya yapmaya gerek yok. Buradan da bir, iki, üç yapıp buraya yapmamız gerekiyor değil mi mantıken? Çünkü buraya koysak buraya kadar alır. Buraya, bunu, bu da buraya kadar alır ama ortası boş kalır. O zaman buraya yapacağız değil mi? Doğru. Buraya toprak koyalım o zaman. Tamam, böyle olması lazım evet. bir, iki, üç. Evet, tamam. Şimdi buradan o zaman üç değil mi? bir, iki, üç, bir, iki, üç. Burası su. Aynı şekilde buraya da koyalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Tamam. Aralarında altı tane boşluk var. bir, iki, üç, bir, iki, üç boşluk. Aynen. Burası da su olacak. O halde son kez buraya da koyacağız. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir. Tamamdır. Aynen böyle. Bak hem çok hem sadece bir delik ama hepsini besliyor. Anladınız mı mantığı? Bayağı akıllıca oldu. Aslında çok da büyük değil ama bayağı bir bize ekin verecek. O kesin. Şimdi hemen hızlıca şöyle topraklarımızı eşmeye başlayalım.
Ve evet. Toprağa eşme işi bitti. Bakın aslında var ya, güzel oldu ya. Bayağı büyük oldu. Bir de bütün toprak şu an verimli. Bu üç blok kuralı sayesinde. Yani toplam altı tane noktalı hani su var besleyici ve hepsine yetti. Yani şu kuruluk birazdan geçer ama önemli olan şöyle olması toprağın ve böyle yavaş yavaş bütün topraklara su gidiyor. Bayağı bir verimli toprak oldu. Şimdi burayı kapatacağım. Başka bir kuyu yapacağız ama şimdilik kalsın, belki lazım olur. Şimdi hemen içeriden huş odunuyla yapmayı planlıyorum. Şöyle altmış dörtlük bir tane alalım. Tabii çoğunu şöyle bir bozsak iyi olur ya. Bize çok huş lazım. Şu kenarları falan da kazmayı planlıyorum. Buralar full tatlı olacak. E, yürümek için tabii ki. Yani etraftaki büyüyen ekinleri alacağız. Buğdayları vesaire. Burayı da kazalım. Hatta burayı da kazalım. Bu şekilde tarlanın etrafını full dönecek. Oo, burası suymuş bu arada. Evet, mağaraya çıktık. Şöyle kapatalım o zaman biz buraya ya. Bu arada bu kürek bize yetmeyecek. Şuradan küreği de alalım. Kazmaya devam edelim. Evet, bu kuyuya denk geldi maalesef. Orayı şimdi kapatacağım. Keşke denk gelmeseydi ama zaten şu an bir ihtiyacımız kalmadı. O yüzden gerek de yok. Şöyle hemen kapatalım. Okey. Zaten güzel bir kuyu yapacağım. Sonsuz bir su kaynağımız olacak kesinlikle. Şimdi buraları huşla kapatalım. Ya yemek sorunu yani bu tarlayla birlikte zaten tamamen ortadan kalktı. Yani et met yemeye gerek yok. Artık bu saatten sonra vejeteryanım derken evimde yangın var şu an. Bir dakika. Abi evim yanıyordu az önce. Lan bu ne? Ateş ya, bir şey diyeyim mi? Yalnız fark ettiniz mi ne kadar sakindim? Olayları sakin bir şekilde müdahale edebiliyorum. Söndür şunu, söndür söndür. İyi ki fark ettim, yoksa büyüyebilirdi yangın. Ve evsiz kalabilirdim. Evet. Tamam, çöpe şu anlık gerek yok, tamam mı? Çöp sonra yaparız. Hatta mangal tarzında yaparız çöpü. O şekilde daha güzel olur bence. Buralar kaldı sadece. Buralar da birazdan verimli toprak olur. Bakın buralarda güzelce etrafında gezebiliyoruz. Buralara meşale koyacağız. Buralar tabii ki daha iyi olacak. Meşaleyle aydınlatacağız. Akşamları bile hani hasat edebileceğiz yani. Öyle söyleyeyim. Bunu buraya atalım çöp kısmına. Bunlar buraya, tamam mı? Şuraya tatlıları koyalım. Şimdi bize sadece şey lazım. Bitki lazım, ot lazım. Hatta bunları bir diksek iyi olur ya. Bak bir sürü ağaç var. Aa, burada da varmış ok, tamam. Başka ne var? Kaktüs var. Kaktüsleri yapabiliriz. Aa, karpuz var. Evet, güzel. Kakao çekirdeğini ağaca mı yapıyorduk? Değil mi? Ağaca dikmemiz gerekiyor onu galiba. Başka burada şey var mı? Yok ama karpuz yapabiliriz. Karpuz bir dikelim. Güzel olur. Ama karpuzu farklı bir alana diksek iyi olur bence ya. Değil mi? Bir uyuyalım önce. Evet, tekrar günaydın. Elimizde bir sürü ağaç var. Hem de meşe. En sevdiğim. Şimdi bunları hiç beklemeyeceğim. Hepsini alalım buradan. Tamam mı?
Büyümesine gerek yok. Bazı büyük de gerçi. Bunları alalım. Tamam mı? Sonra bu toprağı kıralım. Eski haline döndürmemiz lazım. Ve tamamdır. Burası artık normal bir sahil oldu. Şimdi elimizdeki altmış bir tane buğday var. Çok güzel. Buğday tohumu gerçi. Bunları hemen şöyle şuradan başlayalım dikmeye. Bunlar fazla bu arada. Bunlar zaten büyüdüğü zaman tarlanın tamamını yetecek kadar buğday tanesi olur bizde. Ve inanılmaz fazla bir e, ekmek demek bu. Bakın şu anlık bu kadar ya. Bunların hepsi büyüse hepsini kapatırız bu arada, onu söyleyeyim. Ama bu büyüklük bize yeterli. Yani çok böyle abartmaya gerek yok. Büyüklük olarak yani bu zaten bize yeter. Bütün seri boyunca hatta. Çok fazla ekmek çıkar. Yani tamamen büyümüş bir tarladan kaç tane çıkar? Ya buradan tahmini bir kırk tane falan çıkar diye tahmin ediyorum. Ya da otuz tane falan yani. Bu da fazla bir sayı zaten. Onlar bitene kadar öbürleri zaten büyümüş olur. Bu arada haritaya bakın şöyle. E, yeşillik alan gözüküyor. Yani buralar daha güzel olacak. Tamamen yemyeşil olacak büyüdükçe hatta. Belki büyüdükçe buğdayların rengi hani sarı oluyor ya. Haritada bakalım ne olacak? Sarı mı gözükecek? Onu hiç bilmiyorum bu arada. Asıl önemli konuya geldik. Bu meşe fidanlarını ne yapacağız? Şimdi burada zaten bir sürü odun var, ağaç var vesaire ama bunlar aslında dikmeye gerek yok da. Önce bu ağaçları temizleriz buradan, tamam mı? Etraflarına dikeriz. Bence öyle daha sağlıklı olur, daha temiz olur. Zaten bu bölümde yapacak pek bir şey kalmadı. Şöyle buğdayları da alalım. Elimize geçenleri dikmiş olalım. Evet, o zaman bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Yani her bölüm böyle küçük küçük şeyler yapıp, eklemeler yapıp kapatacağız. Çok uzatmayacağız. Zaten canınızı sıkmak istemiyorum. Kısa kısa olacak videolar. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Tarlamız bu şekilde oldu. Yani biraz ya bu kısımları bayağı bir atladım ama gerçekten burası da güzel oldu. Yani çapraz olarak kalsaydı önceki haliyle ben ona izin vermezdim. Yani bir şekilde simetrisi falan bozuk, kötü gözüküyordu. Yani o yüzden böyle daha iyi oldu bence. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde muhtemelen ne yaparız? Şu an pek aklıma gelmiyor ama belki küçük bir kulübe yapabiliriz veya evi geliştiririz. Artık ikisinden birisini yapacağız. Bilmiyorum, bakacağız. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.